Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yine melek balığı vlogunda olduğu gibi sadece lepistes balıklarının genel durumunu paylaşmak istedim. Ee, burada Metal Black Snakeskin Ribbon'ların damızlık grubu var. Ee, bunlardan daha henüz yavru alamadım. Belki de aldım. Görmeden yediler, bilmiyorum ama dişiler hala dolular ve e, anüs kısımları üçgenleşmeye başlamış. Yani yakında yavru alırız diye düşünüyorum. Şu şekilde rafya ve guppy grass bitkisi var. E, guppy grass bitkisinin de uzaması için tekrardan arka kısma bir S M D L E D yerleştirdim. Yani ışık gücü yüksek olsun ve e, daha çabuk büyüsün, akvaryumu sarsın diye. Çünkü e, bu rafya benim hiç hoşuma gitmiyor. Guppy grass sardığında rafyayı oradan çıkartmak istiyorum. O yüzden tekrardan bir ışık ilavesi yaptım. Dediğim gibi balıklar dolular, dişiler. Anüs kısımlarında da üçgenlik var. Ama daha henüz yavru göremedim. Belki de yaptılar. Ben almadan da yemiş de olabilirler. Çünkü bu metal bileklerle alakalı çok fazla bilgim yok. <clears throat> Burada Red Tuxedo Koi'lerin, Red Tuxedo Koi Ribbon'ların damızlık grubu var. Ee, biliyorsunuz bu önceki damızlık grup grubuma eklemeler yapmıştım. Burayı bayağı kalabalıklaştırdık damızlık grubunu. Ee, buradan da yakın zamanda yavrular aldım. Aynı şekilde burada da rafya sistemi var. Dediğim gibi guppy grass bitkisinin uzamasını bekliyorum. Uzadığında buradaki rafyayı da çıkartacağım. Aynı şekilde guppy grass'ı üretmeyi, yani e, istediğim çoklukta ürerse diğer akvaryumlara da bölüştürmesini yapacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar da birkaç günlük yavrular. Red Tuxedo'ların yavruları. yirmi beş otuz kadar varlar. Aynı şekilde böyle yavru, e, rafyanın içerisine yavruluyorlar. Ben de oradan topluyorum. Böyle küçük yavrulukları alıyorum. Bir, bir veya iki hafta kadar yavrulukta baktıktan sonra, yani yeme tamamen alıştıktan sonra farklı bir akvaryuma alıyorum.
Hemen yan tarafa geçmek istiyorum. Burada da Red Tuxedo'ların yine yeni damızlık olan gruptan çıkan yavruları. Bunlar ufak ufak büyüdükleri için onları buraya aldım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Aynı şekilde burada dediğim gibi firari çöpçülerle beraber büyüyorlar. Bir de benim burada bronz çöpçülerimin damızlık grubu var. Bir de içlerinde bronzların kendi yavruları var. Yani bir tane bronz çöpçüm, çöpçüden yavru çıkartmıştım. O da burada kendi anne babasıyla büyüyor. Aynı şekilde diğer e, komandolar da buraya firari olarak zaten üstteki kaptan zıplamışlardı. Burada büyümeye devam ediyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi karınları tombul tombul büyümeye devam ediyorlar burada. Red Tuxedo Koi yavruları. Şimdi hemen üst kısma geçeceğim. Burada da Bluegrass, Red Grass'lar var. Bunlar da aynı şekilde büyümeye devam ediyorlar. Daha henüz burada yavru falan yok. Zaten boyutları biraz daha ufak, biraz daha zamanları var. Bunlar da burada büyümeye devam ediyorlar. Aynı şekilde burada e, elma salyangozlarımızla beraber güzel güzel büyüyorlar. Diğer tarafa geçecek olursak burada da albino koiler var. Aynı şekilde albino koiler de burada büyümeye devam ediyorlar. Dediğim gibi şu e, bluegrass'lar da arka tarafta karanlıkta kalıyor. Görüyor, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o dişi bayağı dolu. Belki o yavru yapabilir. Diğerlerine göre o biraz daha büyük çünkü. Burada albino koilerde. Yani bu bluegrass'larla albino koilere daha sonra kan eklemesi yapacağım. Burada da elma salyangozlarımız büyümeye devam ediyor. Yani alabildiğine elma salyangozu var. Şu bitki pek büyümedi. Zaten bu bitkinin de pek akvaryum bitkisine ol, bitkisi olduğuna inanmıyordum açıkçası. Bir denemek istedim ama tutmadı maalesef. Burada da bakopa var. Büyümeye devam ediyor. Şimdi e, diğer tarafa geçip diğer lepistesleri göstereyim isterseniz. Tekrardan merhaba.
Şimdi burada Red Tuxedo Koi'lerin artık dişi erkek ayrımı yapılmış olan boyları var. Buradakiler dişiler. Gördüğünüz gibi artemiyalarını da yediler. Karınları tombul tombul mis gibi burada geziyorlar. İçlerinde ribbon da var, düz de var. Bildiğiniz gibi ribbon balıklar düz de atıyor, ribbon da atıyor. Aynı şekilde bunlar da burada büyümeye devam ediyorlar. Burada da elma salyangozlarımız var. Onlar da büyüyorlar. Aynı şekilde burada yelken olduğunu, yani yelken e, anaçlardan aldığım e, komando çöpçüler var. Onları özellikle buraya attım. Kendime büyütmek için. Çünkü komandoların sattığım akvaryumu hemen üst kısmında zaten. Orada, oradan sahiplendirme yapıyorum. Bunları kendime ayırdım. Belki damızlık grup çıkartırız diye. Aynı şekilde burada da Red Tuxedo Koi'lerin erkekleri var. Aynı şekilde burada da elma salyangozları var. Şöyle bilerekten şunu ön kısma böyle Elodia'yı koydum ki böyle benim hoşuma gitti, bilmiyorum yani camın önüne koydum bilerekten. Belki akvaryumu e, kapatmış gibi görünebilir ama benim hoşuma gidiyor açıkçası. Güzel durdu. Bu şekilde burada da Red Tuxedo'ların erkekleri büyümeye devam ediyorlar. Şöyle yakından çekebilirsem gördüğünüz gibi böyle büyüyorlar burada. Yani lepistes balığının üretimiyle alakalı da biraz bilgi vereyim isterseniz. Şimdi e, ilk olarak bir anaç akvaryumu. Sonrasında benim yaptığım gibi küçük yavru akvaryumu, tabii ki yavruluk yavru akvaryumu. Sonrasında da böyle dişi erkek ayırarak büyütüyorum. Tabii dişi erkek ayrımı yaparak neden büyütüyoruz ondan da bahsedeyim. E, erkekler dişileri çok fazla rahatsız ettikleri için ve erken çiftleşmeyi önlemek amacıyla ve lepistes balığının ömrünü biraz daha bir nebze daha üze, e, uzatmak anlamıyla dişi erkek ayrımı, yani dişi erkek yavrularınızı ayırarak bakarsanız, büyütürseniz hem yavrularınızın, yani damızlık adayı yavrularınızın daha doğrusu ömürlerini uzatmış olursunuz. Hem de erken çiftleşmeyi önlemiş olursunuz. Yani balığınız daha sağlıklı, daha formlu, daha güzel bir balık olur. Ama bunu tabi birlikte bakanlar da var. O da olabilir ama en sağlıklı üretim şekli bence bu.
Hemen şöyle kısa H P White'ları da gösterebilirsem. Birazcık arkadaşlar kaçıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi H P White'lar da burada. Ee, bu akvaryumu çok göstermek istemiyorum çünkü daha henüz dekor yapmadım. Benim de çok hoşuma giden bir akvaryum olmadığı için çok fazla göstermek istemiyorum açıkçası. O yüzden kusuruma bakmayın. Buranın da yakın zamanda dekorunu yapıp bitireceğim inşallah. Son olarak da şöyle çöpçüleri de göstereyim. E, videomuzu bitirelim. Dediğim gibi buradan büyüyen çöpçülerden satışa veriyorum. Şöyle çok da fazla büyümesini beklemiyorum. Fiyatı dediğim gibi, e, olabildiğince makul tutup veriyorum. Hem bana yer açılmış oluyor burada. Hem de isteyen arkadaşların da en azından işine yaramış oluyor. Bak mesela içinden yelken çıkanlar da var. Kaçtılar ama düz çıkanlar da var. Yelken çıkanlar da var. Şurada mesela bir arkadaşımız yelken. Dediğim gibi belki de bir karışıklık da yapmış olabilirim kendime. Şuraya yelken ayırdım dediklerim belki de yelken olmayabilir, bilmiyorum. Biraz daha, e, büyüdüklerinde onu göreceğiz. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.